Evet dostlarım, yeni bir video hoş geldiniz. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü Katalina'yı çok manyak bir şekilde korkutacağız bugün. Böyle bir video yapalım dedik. Eğer Katalina'yı daha fazla korkutmamı istiyorsanız videoya beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın. Hadi can gel. Bakın şu anda Catalina yukarıda uyuyor dostlarım. Saat on iki buçuk falan. Catalina hiç uyanmıyor. Böyle bir özelliği var. Biz de bu özelliğini fırsat bilerek Katalina'yı korkutalım dedik. Elinde böyle çığlık maskesi var, tamam mı, bir tane. Bunu belki görmüşsünüzdür. Herkes yapıyor. Ee, şimdi bakın izleyin. Maskeyi takacağım. Tamam mı? Nasıl oldu?
Mükemmel, mükemmel. Harika.
Bağırma lan.
Ay pardon.
Bunu takacağım, tamam mı? Bunu taktıktan sonra bunu da böyle giyeceğim. Korkunç oldu mu şu an?
Ama hayır, büyük bir şey var. Bir sıkıntı. Şu şey olmuş. O beyaz, bak beyaz kalmış.
Düzeldi mi? Neresi?
Onu biraz geçirmen lazım oraya. Heh, tamam, artık bir çığlıksın.
Şu an oldu mu? Gülme oğlum, ne gülüyorsun?
Şu an.
Çok mu komik?
<laughs>
Komik mi? Oğlum ne oluyor?
İyi iyi.
Korkunç mu?
<laughs>
Korktu dostlarım, arkada yaralıyor şu anda. Ne gülüyorsun oğlum?
Güzel güzel, evet korkunç.
Tamam, direktman böyle odaya gireceğim. Yatağa yatacağım yanına. Bakalım ne yapacak. Oğlum kesin çok kızacak ya. Hiç sevmez böyle şeyleri.
Bu sefer biraz abarttık sanki.
Değil mi? Bir tık abarttık.
Evet, bu biraz abartı.
Çok sessiz ol, tamam mı? Çok sessiz ol.
Tamam. Kafan gözüküyor, kapşonu çek.
Ya çıkar şunu ya. Çıkar şunu.
Aa!
Çıkar şunu, ne yapıyorsun? Görüyorum. Çık. Ya git.
Ne oldu ya?
Ne yapıyorsun?
Şaka yaptım.
Böyle şaka mı olur?
Evet olur.
Ya çık.
Çık lan şimdi küfür edeceğim ya.
Ne oldu Catalina? Bu kadar ciddiye alınacak bir şey değil ki bu. Sana sabah şakası yapalım dedik. İyi misin? Catalina ne oldu?
Hayır.
Ne oldu?
Çık.
Niye çıkıyoruz?
Çık. Çık. Yeter ya.
Niye bu kadar tepkiyorsun yani?
<laughs> Haklı ama. Çok abarttık. <laughs>
Catalina, Catalina. Niye böyle yapıyorsun? Bir şey yapmadık ya.
Hayır ya. Sabah sabah ya. Bir de korktum diyorsun. Maske almışsın.
Haklı.
Lan ne haklı, bana şey yapıyorsun sabahtan beri, sen söylemiyor musun?
Ne?
Yapalım troll diye.
Ya ben de diyorum da haklı yani. <laughs> Bana yapsan ben çok korkardım. <laughs>
Catalina bak vallahi şaka yaptık hayatım. Bu kadar kızılacak bir şey değil ki, ne yaptık ya? Aa, yani sanki kötü bir şey yaptık. Ben anlamıyorum ki yani bu kadar olabilir, bunlar normal şeyler. Bu insanlar birbirleri...
İn aşağı.
Yapma ya.
Çok ciddi, in aşağı.
Dur dur.
Git.
Bu kadar kızılacak hiçbir şey gerek yok.
O karakteri sevmediğimi biliyorsun.
Hadi oradan be.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
<laughs> Catalina bak abartıyor şu anda.
Bayağı korktu.
Ama abartıyor şu anda ve ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunu, bunu oraya koyacağım, gel. Bir konuşabilir miyiz? Bir dakika bekle, bir konuşalım. Benim maskemi de atmışsın buraya. Bir konuşabilir miyiz Catalina?
Sen ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Sen abartıyorsun. Sana ufak bir şaka yaptık sadece. Şaka yaptık. Ufak bir şaka.
Gelin şimdi hesap zamanı.
Kaç? Ne bir şeyi fırlatacak, delirmiş ya. Gel gel.
Gel gel.
Yapma. Sıkarım. Abartıyorsun. Şu anda abartıyorsun. Şaka yaptık sadece. Geliyor oğlum, kaç. Catalina sen niye bu kadar kızdın ya? Ya oturan biraz sakinleşsin ya. Abartıyor. Şu an gerçekten abartıyor bu arada. Ufak bir şaka yaptık sadece ya.
Evet şu an.
Ha, bu kadar olur mu yani? Siz yorumlara yazın.
Bence bunları hak etmedik şu an biz.
Evet abi, hak etmedik. Ha, kafayı yiyeceğim. Nefes nefese kaldım.
Sanki ne yaptık sanki?
Odanın içini suyla mı doldurduk? Ne yaptık? İlk şaka yaptık ya. Böyle şey olur mu ya? Abarttık biraz sanki ama neyse biraz sakinler ya. Oturalım biz.
Birazdan şey, evet unutur.
Abartıyorsun Catalina, söyleyeyim sana, şu anda çok abarttığını düşünüyorum ve buradan sana bir şarkı söylemek istiyorum. Yoruldum. P P P P çok üzülüyor. Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Sinirlenecek bence, yapmayalım.
Başka ne söyleyelim?
Bu şarkı çok şey.
Aha bak bunu çok seviyorum. Ne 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 oluyor kızım sana dön demeler. Yaptım Insta'dan sana gönder. Geliyor.
Allah.
Catalina ne oluyor, niye geldin? <laughs> Yapma dur.
<laughs>
Ya.
Aa, iyi misin?
Ne oluyor kızım sana dön demeler. Yaptım İsa'dan sana göndermeler. Unuttuğumda bana dön demeler. Dön demeler yavrum dön demeler.
<laughs> Ha.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bak Catalina'nın hiç sevmediği bir şey var. Ayakkabılarla eve basmak, eve, evde yürümek. Ayakkabı alalım dolaptan. Odaya ayakkabı götürelim. Delirir.
Ama harbi delirir.
Harbiden delirir, kovar evden bizi. Gel.
Çok mu abarttık sanki?
Odaya koyacağım, delirir. Gel. Catalina son bir şey söyleyebilir miyim? Önemli bir durum var. Ee, konuşabilir miyiz? Sana bir hediye aldım. Hediye. Özür hediyesi.
Bak, geri geliyorsun, şunları alıyorsun şuradan.
Ne yapayım?
Al şunları.
Tamam ya bak ama abartıyorsun. Abartmazsan yapmam bir daha. Bunda bir şey yok.
Al şunları.
Tamam geri çekil sen.
Şunu da al.
Geri çekil ama. Geri çekil. <laughs> Neyse alırım.
Al al şunu. Al onu, sakın bir yere değdirme. Değdirmiyorsun onu bir yere. İn aşağı. Hatta evden de çıkın. Hadi hadi.
Abartıyorsun. Level C beş. Ah!
<laughs> Aa, aa.
Ah! Kızımın ısırgan mısın? Bir dur, bir şey diyeceğim.
Aa.
Gelip çöker.
Onları git aşağı bırak.
Bir şey diyeceğim, gideceğim. Son bir şey diyeceğim. Ama içeriye gir. Kapıdan, kapının kapalı olması lazım. Gir içeriye. Gir bir içeriye. İçeri.
Hayır, onu limoş temizliyoruz. Hayır.
İçeriye gir tamam. Bir dur bir dur ya bir dur ya. Gelip çöker yalnızlıktan. Dört yanımda taş duvarlar. Kaybolurum geceler. Kurşun gibi Bu gözler.
Uyuyacağım, uyuyacağım, uyuyacağım.
Ne uyuyacağım kızım, saat bir oldu, bu kadar uyumak yok. Sabah yedide kalkmazsanız başarılı olamazsınız. Duş almalısınız sabah yedide. Sen on ikide kalkıyorsun, üçte duş alıyorsun, güne dörtte başlıyorsun. Ben bunu hiç tasvip etmiyorum ve bu trolü bu yüzden yaptım. Bu trolü bu yüzden yaptım bak. Kapıyı kapatamazsın şu an. Kapıyı kapatamazsın. <laughs> Kapatamazsın.
Git şuradan ya. Aa ama bak yeter.
<laughs>
Tamam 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 gidiyoruz tamam.
Tamam ben ben gidiyorum.
Sen gibi.
Alican'a Alican'a bir şey yapma.
Tamam. Onları ayakkabıları dışarı koy.
Neden?
Dışarı koy.
Tamam koydum. Odasına girelim. Her türlü gelirken. Ya abicim boş ver, bırak ne yapıyorsa yapsın ya, Allah Allah.
Evet.
Ne yapıyorsa yapsın. Hiç uğraşmıyoruz.
Yeter bence Turan.
Ya biz seninle uğraşmıyoruz. Hadi git şimdi. Ne ne ya ne ya? Evet arkadaşlar şimdi oyun oynayacağım. Ya yandım Catalina, ne gülüyorsun ya? Yandım ya. Abi ne ne? Ya şu an dinozor oyunu oynuyorum. Seninle alakam ya, bak yanıyorum. Alican şu bilgisayarın fişini çeksene kanka.
Hı?
Alican şu bilgisayarın fişini çek bak sol tarafta. Bak kasada.
Şu an gelmiyor.
<laughs> Alican şu klavyeyi yere bırak. Bak şu klavyeyi şuraya koy. Sen de konuş oğlum, sen de konuş.
Hemen bir dakika. Hangi?
Bak şunu al şuradan.
E, aldım.
Bak televizyon.
Koyuyorum yere.
Monitörü yere yatırıyorum. Monitörü bir şey yapmasam ne olacak?
Oha dur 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 yapma. Ya kırılır bu. Bence al monitörü yerden.
Niye gelmiyor ki? Oğlum oyun çok sarıyor bu arada bak.
Bilmiyorum ki.
Dinozor oyunu bak aşırı sarıyor şu an.
Sen iyisin bu oyunda.
Yok be, göremiyorum ki. Benim gözlerim bozuk dostlarım. O yüzden gözlük takıyorum ben gerçek hayatta. Hay hayal hayatımda yani normal olmayan hayatım var benim, bir de ekstradan hayatı yaşadığım bir hayat var. Hayal bir hayat.
Ha geliyor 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 geliyor.
Şimdi öncelikle dostlarım artık Catalina e, odasına yerleştim. Bu blok bunun bloğu. E,
Azıcık daha sessiz olur musun? Bak bir şey demeyeceğim.
bir dakika ben bir, bir şey kamerayla konuşayım. Arkadaşlar şu anda bu artık oda benim ve bu odayı birazdan baştan yapacağız. Bu odaya özellikle bir tane su havuzu yapacağım. Man bu odayı mandalinalarla dolduracağım.
Hayır. Hayır.
Ve ya bak sen bir kere sen de şu an işin bitti lan. Ben artık seninle konuşmuyorum. Sana şaka yaptık ve şakayı ben de seninle konuşmuyorum.
Neyin bitti? Benle neyin bitti?
Bir şeyim bitmedi. Seninle konuşmuyorum sadece. Çünkü sen bana ayıp ettin. Ben sana geldim. Güzelce sana sabah şakası yaptım. Eğlenecektik. Buradan da kalkacaktık seninle. Efsane A V M'ye gidecektik. Sen ne yaptın? Abarttın. Bana resmen su bidonu fırlattın. Ve artık bu yüzden de ben...
Sana fırlatmadım bak. Yere fırlattım. Yere attım ben onu.
Bak Catalina, bir söz vardır. Belki bu sözü duymamışsındır. Hemen sana söyleyeyim. Geçti Bolur, Boru'nun pazarı. Süreç Niğde'ye.
Süre şeyi iyiydi.
Niğde'de ne var biliyor musun?
No.
Niğde'de, Niğde'de yemek yemek vardı. Biz seninle yemek yiyecektik. Sen ama bu Niğde'ye gitmedin benimle, gelmedin. Bu yüzden de rica ediyorum benimle artık konuşma. Ben seninle küstüm, tamam mı? Ben seninle gerçekten küstüm ve artık bu bilgisayarda video çekeceğim. Şimdi birazdan videoya başlıyorum. Artık seninle konuşmuyorum. Ne oldu ya? Reklam girdi, neyse. Bu kulaklık da niye burada bilmiyorum. Artık bunu takacağım böyle. Oyun videoları çekeceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Catalina. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya hoş geldiniz diyeceğim. Bak mesela bu Legolar, mesela Lego var burada. Bu Lego mesela çok güzel mesela.
Dikkat et. Dikkat et.
Evet.
Evet.
Bırakayım mı?
Hayır.
O kadar da değil zaten, yok. Bu ne? Çalışmıyor.
Pili bitmiştir.
Bana kızgın değilsin sen o zaman. Gel barışalım.
Odama bir şey yapmayacaksın.
Gel.
Odama bir şey yapmayacaksın.
Bilemedim ki yapsam ya.
Hayır. Hayır.
Hayır ben de niye sen bana böyle niye davrandığını söylersen bir şey yapmayacağım. Bana niye böyle davrandın?
O an sinirlendim geçti şu an. Bir şey yok.
Şu an iyisin.
Hı hı.
Tamam o zaman gel şimdi buraya. Önüme gel. Buraya gel. Gel buraya.
Odama bir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey.
Tamam.
Dokunmayın.
Tamam. Benim adım Double C beş, tamam. Yapacağız. Ortaya bir şey yapacağız. Her şeyi dağıtacağız. Abone ol.
Duyuyorum. Hayır. Hayır. Yemin ediyorum telefonu.
Tamam. Gelin arkadaşlar. Burası artık bizim yaşam odamız arkadaşlar. Artık buradan çıkacağız kardeşim, tamam mı? Burada buraya bir PlayStation, şuraya bir PlayStation istiyorum. Ayrıca burada PlayStation olsun.
Şurada.
Burada bir PlayStation yapalım.
Tamam.
Burada bilgisayarımız var, tamam mı?
Ee,
Buraya da böyle bir tane köşe koltuğu. Köşe, şuraya bir köşe koltuğu.
evet, PlayStation daha iyi oynayabilmek için.
Aynen. Ya mesela bu monitörlerin yeri benim hoşuma gitmedi. Mesela şimdi o yüzden bunu burada alıyorum kanka, tamam mı? Şimdi bak bir mikrofon burada, mikrofon masada durur mu ya? Hayır abi, mesela mikrofon şurada durur.
Yanlış yani. Uzakta olması lazım ki ses daha yakından gelsin.
Hah bak, mikrofon nereye bağlarsın? Bilgisayara mı bağlarsın?
Hayır.
Hayır.
Vantilatöre. <laughs>
Bu mikrofonu mesela bak şurada bir tane gizli U S B var. Bunu buraya taktım. Çalıştı.
Evet.
Burada artık rap kayıtlarımı alabilirim. Bak şimdi. A. Benim adım Bora, ne haber? A. Nasılsın, iyi misin? Benim adım Bora. A. Yaptım şimdi Katerina odasının yeni bir rap stüdyosu yaptım. Benim adım Bora. A. A. Diye böyle burada rap stüdyosu şarkısı yapıyorsun. Bak bu kulaklık yeni alınmış. Şimdi bu kulaklık bana lazım. Bu kulaklığı da aldım. Bunu aldım. Hatta şöyle yapalım, bekle. Bunu da böyle yaptım.
İki kulaklık lazım oluyor değil mi?
Lazım oluyor abi. İki kulaklık lazım.
Ya tek kulaklık yetmiyor artık.
Tabii lazım. Kasayı alıp götüreceğiz şimdi. Kasayı da alalım bari. Bilgisayar da lazım ama iki bilgisayar yetmiyor. Üçüncü bilgisayar lazım. Yanlış mı dostlarım? Üç bilgisayar yetmez kimseye yani.
Evet. E çok kasıyor oyun.
Sen bunu sırtlayabilir misin?
Ne, denerim.
Ben bilgisayarı da alacağım. Bunu çıkaralım. Şöyle. Burada bir tane yiyecek var. Zararlı zararlı yiyecekler. Hah, bilgisayar geldi evet. Tamam şimdi gel ben alacağım buraya. Bunu aldık böyle. Ethernet'i çıkardık. Şunu çıkardık. Böyle bunları da çıkarıyorum Alevcan'cığım, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
Hah.
Çok sinirlenecek.
E, videonun oluyor zaten.
Ama çok abarttık.
Bana kızmayın arkadaşlar. Bu bir kışkırtma yani. Şaka gibi bir şey. O da bana yapacak. Ben de ona yapacağım. Bu onun olayı o. Eğer bu video otuz bin beğeni gelirse belki Catalina bana da yapar. Olabilir yani. Niye olmasın? Değil mi?
Yani evet.
Tamam. Alalım şöyle. Ah, hadi bakalım.
Dur şu U S B'yi çıkarayım.
U S B çıkar oradan. Hadi bakalım yürü. Aç kapıyı Alevcan bana.
Kapıyı açıyorum.
Gelip çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar, kaybolurum geceler.
Dikkatli yürü.
Aa. Alevcan bunu arabaya yükleyelim.
Yeni bilgisayar hayırlı olsun Alican.
Aa, teşekkür ederim.
Bir şey değil kanka. Bunları da alalım. Lazım olur. Uf, yoruldum. Evet dostlarım, şu anda gittik alışveriş yaptık. Bak göster. Catalina'nın biraz gönlünü alalım dedik değil mi?
Evet.
Bağırma oğlum, kız uyuyor ya. Bağırıyor ya. Bu çocuk niye böyle oğlum, sen neden bağırıyorsun ya? Catalina yine uyumuş. Bugün tatil günü uyudu yine. Bir saat falan geçti aradan, şimdi biz birazcık bir şeyler aldık Catalina'ya. Bakın böyle bir tane şöyle bir şey aldım. Bakın burada gitarımız var. İçeriye gelmiyor. Catalina uyumuş. Biz de şimdi oyun odasına dostlarım. Oyun odası yapacağız. Sürpriz oda yapacağız onu. Oyun odası gibi bir şey düşündüm. Şimdi çok eğleneceğiz yani. Işığı aç. Bak bunlar kanka bowling topları. Bowling, bowling oynayacağız oğlum içeride. Daha ne istiyorsun? Bak halka var. Bak halkamız da var. Dart aldık dostlarım, dart da yapacağız böyle Catalina odasında. Bayağı bir şey yapacağız yani, eğleneceğiz. Şimdi artık herhalde kapıyı kapatırsam duymaz beni. Evet şimdi görüyorsunuz Catalina'yı bayağı bir kızdırdık, tamam mı? Kızdırdık, e artık onun gönlünü alma vakti.
Evet. Eğlence yerine çevirmeliyiz burayı.
Böyle gönlünü alacağız. Aynen, şimdi bak burada bir tane ukulelemiz var, tamam mı? Bu ukulele çok güzel bir ukulele. Böyle bak çalabiliyorsun bunu. Ama bunun akorları falan yok tabi.
Böyle değişik bir ukulelemiz var. Bunu Catalina hediye olarak aldım. Bakın unicornlu, unicornlu bir şey var. Burada bak kinetik kum var. Aha bu çok güzel bir şey. Bak gel. Şimdi biraz kızacak ama o kadar olur ya. Biraz kızsın, ne olacak. Şimdi bunu şöyle koyuyorum. Güzel çek bak buraları. Güzel çek, tamam mı?
Tamam.
Bak bu kinetik kum ne işe yarıyor bilmiyorum. Daha önce yorumlara yazın. Kinetik kum kullandınız mı?
Bu kinetik değil yalnız.
Ne kum bu?
Bu normal, daha tehlikeli. Kinetik mi?
Oğlum bu kinetik ya. Niye öyle?
Ha, bilmiyorum.
Bu kinetik kum, bak şimdi bunu dökeceğim. Allah Allah, bizi, bizi kesin evden kovdu. Bu sefer bu sefer evden kovulduk ya. Bismillah, hazır mısın Alevcan?
Evet.
Dışarı çıkarıyorum. Oh.
He, bir, birleşiyor bu kinetik.
<laughs> Helva gibi oğlum, helva gibi lan, çok güzelmiş bu. Oha. Oğlum bu ne? Oh my god. A S M R videosuna hoş geldiniz. Gerçekten A S M R videosu çekiyoruz. Bakın dostlarım, burada böyle kinetik kumu aldık. Bu kinetik kumda mesela ne yapayım? Catalina yapayım bak. İzle şimdi. Bir tane Catalina yapacağım dostlarım. Bakın bu Catalina. Geliyor şimdi Catalina. Şunu bir atayım. Bu arada çok değişik bir kummuş gerçekten. Bu videonun içinde her şey var. Ürün incelemesi <laughs> var. Ama tabii ki de reklam değildir, onu da söyleyelim. Bunlar reklam değil. Gittik kendi paramızla aldık. Şimdi bak bunu böyle yaptım, tamam mı? Heh, tamam şimdi. Kötü şeylere de benzemesin. Böyle güzel bir insan yapacağız, tamam mı? Şimdi ne yapayım? Ne istersin?
Ee,
Ne istiyorsun? Nasıl bir şey istersin? Yıldız yapayım mı sen, yıldız?
olur.
Bak bunu alıyorsun kanka. Bak buraya koyuyorsun. Bak bu yıldızı çat çıkarttım, gördün mü? Bak şu anda bir adet yıldız geliyor.
Yıldız geliyor. <laughs>
Sarışın geliyor, yıldız geliyor.
Yok.
Tamam, kinetik kumu oynamaya devam ederiz. Bak daha burada oğlum bowling toplarımız var. Bunu nereye koyalım şimdi? Katerina odasında şuraya koyalım bunu. Ee, aha dart. Oğlum dart aldık lan, dart var. Aha dartı nereye koyalım? Buraya koyalım mı Alevcan?
Olur. Mantıklı, evet.
Bak şimdi dartı buraya koyuyorum.
Sığacak mı?
Oo, oğlum çok iyi lan. İzleyin izleyin izleyin. Çek çek, uzaktan çek, uzaktan çek çek. Çek. Geliyor, göremiyorum ama. Allah dur lan, şeyi düşüyor. Bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum. Bunun ucunda bir şey mi var? E bunun ucunda bir şey varmış oğlum, o yüzden olmuyormuş, tamam.
O koruma çünkü.
Korumayı çıkardım. Hazır mısınız? Uuu, nereye vurdum?
Bakalım.
Buradan vurdum. Nasıl oldu?
Biraz gelişmen lazım.
Bir tane daha vurayım mı?
Evet, bence de.
İzle. Bir tane daha vuruyorum. Lan koruması var ya. Alevcan niye söylemiyorsun Alevcan? Koruması var. Tamam, bir daha vuruyorum. Balak ya. Tamam, bowling var, bowling oynayalım. Bak bowling toplarını buraya koyduk. Tamam mı bak? Bak buradan geliyorsun, tamam mı? Geliyor. Oo!
Çok ses çıktı yalnız.
Cristiano Ronaldo.
Bayağı bir ses çıktı.
Gelsin gelsin artık, sürprizi yaptık, gelsin. Bak burada şu ukuleleyi de birazcık şöyle güzel bir yere koyalım. Nereye koyalım ukuleleyi?
Ee, evet.
Burası güzel mi? Of.
Sanatsal oldu.
Gerçekten çok sanatsal oldu ya. Bu iki tane topumuz varmış oğlum, niye söylemiyorum? Bak bunlar da varmış. Neyse bunları buraya koyduk. Bak ne aldım?
Bu ne?
Ne lan bu? Bunun ismi neydi, yorumlara yazın, unuttum. Ama e, toplama işlemi yapmak için bu. Toplama işlemi.
Herhalde.
Tabii.
İlkokulda kullanılıyordu.
Toplama işlemi yapıyorsunuz bununla. Bu toplama işlemini niye aldım? Katarina'nın matematiği birazcık kötü, tamam mı? O yüzden dedim ki biraz kırık lan. Evet tamam. Mesela bak burada geliyorsun, tamam mı Alevcan? Bak burada koydun ya bunu mesela bak.
Hı hı.
beş kere beş kaç mesela?
beş kere beş yirmi beş.
yirmi beş. Bak buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne?
on.
on. Hiçbir şey anlamadım.
Bak şimdi on çarpı iki.
yirmi.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gördün mü? <laughs> Öyle.
Emin misin böyle olduğuna?
Bilmiyorum, ben adını bile unuttum. Abaküs herhalde onun ismi.
Olabilir.
Yorumlara yazın, unuttum ismini.
Evet. A, a, abaküs galiba.
Evet, abaküs olabilir. Abaküs gibi bir şey aldık. Ee, başka bir şey daha herhalde almadık. Dartlarımız var. Aha dur lan, şeyi unuttuk. Bak bu var.
A, balon.
Bak bunu çok sevecek ya. Bunu var ya çok sevecek ya.
Bak böyle odasına bir sürü balon yapalım gel. Bak böyle. Oh. Oh. Bak böyle böyle Alevcan odanın aurasını arttırıyorsun. Gördün mü bak bunları böyle.
Aa, yere döküldü, yere döküldü. Her yere döküldü koltuğa.
Dökülsün ya. Köpük olur mu? Bir şey yok bunda. Ter, tertemizlik bu. Alevcan bu temizlik.
Evet, temizlik de yapıyoruz bir yandan.
Temizlik. Bunları da yaptık. Yani bence o da şöyle bir uzaktan ver bana çekeyim.
Bence şu an gayet güzel.
Ha, o da şu an gerçekten harika oldu. Halka deneyeceğim bu arada. Bak şöyle buraya kinetik kumlarımızı koyduk. Alevcan burada. Bayağı güzel bir odamız oldu. Al kanka. Son bir şunu deneyebilir miyim? Allah için bak. Çocukken böyle okulda gösteriler olurdu dostlarım.
Ben de çok iyi yapardım eskiden.
Aynen okulda gösteriler olurdu. Ben hep özenirdim böyle. Bunlardan kullanıyorlardı. Bak şimdi böyle yapıyor. İzle şimdi. Nasıl yapılıyor oğlum bu?
Öyle değil.
Oha! Hadi, hadi Catalina'yı uyandıralım artık gel.
Yanlış.
Sevgili Catalina içeriye girebilir miyim?
Nereden buldun onları?
Sana aldım.
Bana mı aldın?
Evet. Gel sana sürpriz yaptık. Gel odana gel. Sana sürpriz yaptık Catalina, sana sürpriz yaptık gel. Kız kalksana, sürpriz yaptık. Odamda sürpriz var.
Ne var odamda? Ne var odamda?
Ee, gel. Bak izle beni. Gördün mü?
Kafandaki şeker oda neyse ama odama dokunmadın değil mi?
Yaptık mı bir şey odasına?
Yaptık ama çok güzel şeyler.
Güzel şeyler yaptık değil mi?
Evet.
Gel. Gel ya. Aa ama Catalina.
Güzel şeyler.
Akşam saat altı oldu şu an. Hala uyuyorsun, farkında mısın?
Gün çok geç saat.
Gel odana bakalım. Bak şimdi gel. Gözlerini kapat ama.
Evet.
Bak bowling şeylerini gördüm.
Gözlerini.
Okey, onlarda sıkıntı yok.
Gel gel. Yavaş yavaş yürü, yavaş yavaş yürü, yürü. Yürü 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 yürü.
Dur, hiç hoşuma gitmez gözüm kapalı olması. Bir dakika.
Yürü yürü, güzel yerden çek sen de, güzel yürü. Yürü gir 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 içeriye gir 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 gir. Gir sen de Alevcan. üç, iki, bir.
Tamam mı?
Açtım.
<laughs> Ya onu nereden buldun ya?
Ne o?
Ama
Bir şey eksiklik fark ettin mi odanda, bir şey eksiklik falan?
ama masam ya. Bunu sen toplayacaksın.
Ne oldu? Ya bir şey yok Catalina, ne var ya? Alt tarafı kum bak, al bu kumu böyle.
Nereden buldun?
Bak bu kinetik kum bak, görüyor musun? Dökülüyor bak. Abaküs aldım matematiğin kötü diye.
Sen, to sen toplayacaksın.
Abaküs aldım.
Evet.
Benim matematiğim kötü mü?
Evet. yedi kere dokuz üç.
altmış üç.
Yorumlara yazın altmış üç neyse.
İşte abaküs sayesinde.
Şey odanda bir eksiklik hissediyor musun?
Dart almışsınız.
Dart.
Sevdim. Güzel. Ama o düşecek bak.
Güzel mi?
Rafımı kıracaksın.
Kızım bak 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 ne var bak.
Bunu sevdim ben.
O benim.
Bak.
Bir şey diyeceğim. Odanda bir eksiklik hissediyor musun Catalina?
Ne var? Fazlalıklar var.
Bir eksiklikler de var.
Bowlingler var.
Aa.
Ne var eksiklik? Şöyle bir bak bak masanın bakalım masana.
Ne yaptın?
Açıklayayım mı? Ben açıklayabilir miyim?
Ne yaptın?
Bir açıklayayım mı ben?
Açıkla.
Bilgisayarı sattık, bunları aldım. Vallahi çok uyguna geldi bak, yemin ederim.
<laughs> Saçmalama, hayır.
Yemin ederim.
Hayır, hayır.
Çok uygun bak.
Daha fazla oldu.
Tövbe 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 bak.
Bu bayağı iyi bir gitar bu arada.
Bak bu gitar, bak bu gitar özel signature gitar, yani özel gitar yedi bin lira bak.
Bayağı para verdik.
O akoru yok birazcık ama bak. Catalina, Catalina.
Bilgisayarı nerede?
Sattık diyorum. Bak. Bak bu yedi bin lira, tamam mı? Bekle. Kinetik kum beş bin lira. Toplam kaç yaptı? on iki bin lira.
Bir de indirim yaptılar bin lira.
Tabi indirim de yaptılar. Dart kaç? Bak dart dostlarım beş bin lira. Dartın tanesi elli lira şu şeyler. Bak bowling toplarının hepsi tanesi beş yüz lira. Yani toplam bir yirmi otuz bin liralık alışveriş yaptık. Senin bilgisayarın yirmi beş bin lirayı da onu verdik. beş bin lira kârdayız Catalina. beş bin lira.
Yönetici, yönetici, ne yapıyorsun yönetici? Yönetici, yönetici, ne yapıyorsun yönetici?
Bak ona zaten bak hayır. Hayır bak. O hayır et hayır.
Dur bir dakika.
Hayır bak sakın hayır bak. Bak hayır ya.
Aa çok yaşa. İyi misin?
Hapşurdum Catalina vallahi ya. Hapşurdum Catalina ya.
Aa çok yaşa.
Ah, o çok kötü oldum ya.
Bana bilgisayarımı geri getiriyorsun. Bunları da topluyorsun. Orayı, orayı topluyorsun. Hayır, hayır, hayır toplayacaksın oraya. Toplayacaksın oraya.
O zaman bunu alırım.
Topla orayı.
Ya bu bak bu beş yüz dolar Catalina. Buna beş yüz dolar verdim ya.
Hayır ben bunu sevdim. Hayır, diğer her şeyi alıp götürüyorsun, bana bilgisayarımı getiriyorsun.
Sattık bilgisayarını diyorum.
Ne demek sattık ya?
Sattık. Bak adamla anlaştık, takas yaptık. Ben bunları aldım, adamla bilgisayarı verdim.
Ya dalga geçme bak, bak bir de yerin haline bak ya. Buraya ne yaptın?
Ne?
Oraya şey, şey balon döküldü oraya. Bak kinetik kum.
<laughs>
Hala oynuyorsun, bırak şunu.
Yönetici, yönetici. Tamam gidelim artık biz. Ee, sana güzel bir jest yaptığımızı düşünüyorum. Seni çok seviyorum Catalina'cığım. Videomuza beğeni ister misin? Videoya beğeni atsınlar.
İstemem bak.
Videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Hayır bak. Hayır bak, bak hayır hayır şunları topla hayır ya.
Çok para harcadım bu videoya dostlarım. otuz bin liraya mı aradı bu video?
Bilgisayarımı getir.
otuz bin beğeni bekliyorum. Her like bir beğeni olsun.
Bilgisayarımı getir.
Ya sattık, anlamıyor musun? Sattık.
Bilgisayarımı getir ya bana.
Sattık.
Saçmalama bak.
Bak bilgisayarla oynayacağına, bak burada bowling toplarım var.
Ha, bunu almışsın.
Bak bilgisayarla oynayacağına, bak burada gördün mü bowling toplarıyla oynar.
Ya kum, kumların üstüne basıyorsun bir de ya.
Bak gel şimdi, bak aldım tamam, bu top nerede? Alacağım, ha burada. Geldim buraya, tamam mı?
Bowling öyle mi oynanır ya?
Bak bilgisayar oynayacağına değil mi mesela, al bak böyle bak. Böyle oyna.
Bowling daha iyi bence.
Çok daha iyi oğlum, bilgisayar gözleri bozar.
Evet. Aa. Ay çok yaşa, çok yaşa.
Ay.
Topla buraya. Çok ciddiyim. Burayı toplayacaksın. Burayı toplayacaksın. Bana bilgisayarımı geri getiriyorsun. Çok ciddiyim. Bak çok kötü olur. Çok kötü olur. Çok kötü olur. Hayır. Hayır.
Aa.
Neyse dostlarım, videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efsane bir kışkırtma yaptık. Eğer daha fazla kışkırtma istiyorsanız da mutlaka yorumları yazarsınız.
Kapıyı kıracak, kapıyı kıracak.
Catalina kıracak kapıyı. Sağda soldaki tane video çıktı bakın ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve bana destek olabilirsiniz. Sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.